Aşk oduna yanıkları, eğlencesi tevhid olur. Merhaba arkadaşlar. Şimdi Mevlana Türbesi'nden içeriye gireceğiz. Hep birlikte Mevlana Türbesi'ni gezeceğiz. Türbeye, Mevlana'ya giriş ücretsiz arkadaşlar. Mevlana'nın babası da e, büyük hocalardan biliyorsunuz. Bahaettin Veled Sultan Hazretleri, yani alimler alemi diye anlatılıyor. E, aslen Mevlana Afganistan'ın Belh şehrinde doğuyor. Ama Moğol akınları yüzünden e, buraya geliyorlar. Buraya da yine babası bir davet üzerine geliyor. Büyük alim olduğu için diyorlar ki burası bir gül bahçesiymiş. Şu anda bulunduğumuz büyük alan. Bu gül bahçesinde diyorlar kal, sen burada öğrenci yetiştir. Mevlana'nın babası Bahaettin Veled Hazretleri kabul ediyor bunu ve burada öğrenci yetiştiriyor. Mevlana yirmi dört yaşına geldiğinde babasını kaybediyor. Ve o zaman buranın halkı diyor ki buraya diyor bir türbe yaptıralım babanız için. Mevlana da diyor ki gök kubbeden daha güzel bir türbe mi olabilir? O yüzden yaptırmıyorlar bu cevap üzerine. Mevlana vefat ettiğinde ise oğlu Veled'e soruyorlar türbe yaptıralım mı diye. O da Mevlana için bir türbe yapılmasının uygun olduğunu söylüyor ve bu türbe o şekilde yapılıyor arkadaşlar. Şimdi burada giriş kapısından gireceğiz. Bu kapının özelliği de arkadaşlar girişi biraz alçak. Saygıyla girilmesi açısından, öğrenci yetiştiriliyor çünkü burada. Saygıyla yetiştirilmesi açısından el göğüs üzerine konulup eğilerek içeriye giriş yapılıyor arkadaşlar. Biz de o yoldan yine elimizi göğsümüze koyup eğilerek girişimizi yapacağız.
Sağ ol Tülay teyzem. Allah razı olsun.
Bu Mevlana'nın el yazması Mesnevi eseri arkadaşlar. Arkadaşlar bunlar zikir tesbihleri. Kalabalık etmeyeyim, nasıl olsa çek. Şimdi matbaa-ı şerif, yani mutfak bölümüne geçiyoruz. Burada oda oda buranın tarihiyle, kullanılan eşyalarla ilgili sergilendiği alanlar var. Ama o kadar kalabalık ki sizin için mümkün olduğu kadar görüntülemeye çalıştık.
Ateşbazı veli makamı, yani ateşi yakan, pazarcı, pazardan alışverişi yapan. Oldukça kalabalık arkadaşlar. O yüzden sesi lütfen kusura bakmayın. Somat veya somat denilen Mevlevi sofrası. Evet.
Gözlerin neyin sanki gerçek? Acaba gerçek mi?
Ne? Burası Neyzenler Mezarlığı arkadaşlar. Mevlevi musikisinin en mühim sazı olan ney, Hazreti Mevlana'ya göre kamil insanı temsil eder. Dinle neyden diye başlar. Burası da neyzenlerin gömüldüğü mezar alanı. Hamuşan kapısı arkadaşlar. Farsça susmuş demek, susmuşlar demek. Yani e, mezarlığı anlatan bir kelime. Burada da Üçler Mezarlığı'na açılan kapı olduğu için Hamuşan kapısı denmiş. E, Çelebihan kapısından girerek zaten e, türbeye giriyorsunuz. Bir de Ukalehan, Ukaleyan pardon kapısı var. Orada da bu e, dergaha gelip öğrenci olmak, işte burada eğitim görmek isteyenler gelirlermiş. Burada yedirirlermiş, içirirlermiş, kontrol ederlermiş, bakarlarmış. Eğer bu eğitimi almaya uygun değilse akşam saatlerine kadar iyice bakıp yedirip içirip akşam da eline valizini verip o kapıdan gizlice salarlarmış. Derlermiş ki sen buraya uygun değilsin, Allah yolunu açık etsin.
Arkadaşlar şimdi sizi e, biz Mevlana'ya, Konya'ya getirdik. Tabii ki izlediniz. Şanslı olup gelip de görebilenler var. Bundan sonra görecekler var. Ama diyelim ki biz oraya gelip görünceye kadar nasip olur olmaz. Biz bu Mevlevilikle, semayla da ilgileniyoruz derseniz İstanbul'daki takipçilerimiz için açısından söylüyorum. Gerçi bilenler bilir ama ben yine de söyleyeyim. Ee, Beyoğlu'nda, Galata'da Galata Mevlevihanesi var arkadaşlar. Orada yine bir müze var. Bu semazenlerin, dervişlerin, Mevlevilerin kullandıkları kıyafetler, alet, edevatlar orada sergileniyor. Her bir kıyafet ne anlama geliyor? Bunları görebiliyorsunuz. Ve hafta sonları, şu anki programı bilmiyorum. Hafta sonlarıydı bizim olduğumuz zamanlarda. Canlı sema gösterileri yapılıyor ama o ücretliydi. Galata Mevlevihanesi de müze kartla ücretsiz girebiliyordunuz. Biz en son gittiğimizde yirmi beş liraydı ücreti. Şimdi tabii ki fiyatı değişmiş olabilir ama müze kartla girebilirsiniz. Gösteriler için de ayrıca bilet alıyorsunuz. Yani ben çok seviyorum ama Konya'ya da gidemiyorum derseniz İstanbul'da da böyle bir şansınız var arkadaşlar. Bu yedi yüz ellinci yılı anma törenleri için yurt dışından da hem birçok turist hem de bir yıl yerel ve e, ulusal kanallarda gelmişler. E, burada çekim yapıyorlar. Tabii ki biz de bunca yayıncının arasında her ne kadar damla kalsak da sizi geride bırakmak istemedik. Toplaşıp geldik. Bizim neyimiz eksik? Ver kız mikrofonu. <laughs> Merhaba arkadaşlar. Burada Kanal üç, Afyon'a ait Kanal üç televizyonunu yakaladık. Onlar mı bizi yakaladı, biz mi onları yakaladık bilemiyoruz. Hep beraber çekimdeyiz. Onlar da bir yerde meslektaşımız sayılır. Biz de takipçilerimizi toparlayıp geldik hep birlikte buraya gezmeye. Siz nasılsınız? İyi misiniz?
Memleket ne?
Teşekkür ederim. Biz de iyiyiz. Biz Muğla'dan toplaşıp geldik. Siz de Afyon'dan toplaşıp geldiniz. O zaman hep birlikte Köyde İkinci Bahar ailesine bir merhaba diyelim mi Kanal üç ailesinden?
Rahmetli yağ yağdım, yağmur yağdım, güzel miyim memleket?
Köyde İkinci Bahar.
Vallahi yok. O değil, o başka diyor, onlar başka diyor.
Bugün geldik. yedi yüz ellinci yıl Şeb-i Arus Şenlikleri için e, yaklaşık bir ay öncesinden plan yaptık ve heyecanla da bugünü bekledik. İlk işimiz de hemen türbeyi gezmek oldu.
Arkadaşlar, Konya'nın meşhur bamya çorbası. Biraz yedim ama yine de size göstereyim. Ve Konya'da etli ekmeğimiz.
Aklını yitirmiş divanemiyem. Kanat vururum, döner dururum, yanar kururum, pervanemiyem. Yaşlı gözlerim, tutmaz dizlerim, yolun izlerim, mestanemiyem.
Arkadaşlar, Konya'da her sene yapılan Şeb-i Aruz etkinliklerindeyiz. Bize ilk defa nasip oldu, geldik. Ama gerçekten Konya'da hem çok şaşırdık, çok ilginç görüntüler. Gelenler dünyanın dört bir yanından. Tam Mevlana'nın söylediği gibi ne olursan ol yine de gel sözünü duyan, anlayan dünyanın dört bir yanından bir yığın yürek geldi, burada buluştu. Biz de etkinlikleri elimizden geldiğince farklı farklı noktalardan sizlere göstermeye çalışıyoruz. Az önceki Balkan grubundaki o siyahlı kız tam üç saattir dönüyor arkadaşlar. Daha yeni bıraktı. Diğer beyazlı arkadaşı başladı şimdi. Dediğimiz gibi çok çok ilginç görüntüler sizleri bekliyor.
Evet, kızlarla karşılaştık. Güzel kızlarımızla neredeyse her mekanda karşılaşıyoruz. İsimlerinizi alayım önce.
Özlem ben.
Merve.
Merve.
Nereden geliyorsunuz?
Ben Almanya'dan geliyorum.
Almanya'dan geliyorsun.
Ben Ankara'dan geliyorum.
Ankara'dan.
Urla'dan.
Urla'dan.
Evet.
Vallahi bu ekip nasıl bir araya geldi?
Ortak arkadaşlar.
Evet. Ortak arkadaşlar. Peki ilk defa mı geliyorsunuz ki sanmıyorum. Hele seni hiç sanmıyorum.
<laughs> Ama benim ilk.
İlk. Aa.
Evet. Hepimizin ilk.
<laughs> Hepinizin ilk.
Aynen, ilk defa geldim.
Ama tabii ki değil mi?
Ama değilmiş gibi. Bir yandan. Evet.
Değil mi? <laughs> Ben çünkü görüyorum, gözlemliyorum. Biz acemiyiz de. Peki bu öğretiyi yani bulunduğunuz yerlerde de sahip olduğunuz için mi geldiniz yoksa burada mı?
Bulunduğu için bence. Hepimiz Sufizm ve Mevlana ile ilgiliyiz zaten onun öğretilerinden.
Hı hı.
Hani yıllardır da özellikle ikimizde sema ilgisi ve aşkı da çok fazla var. Böyle denk gelmişken hep beraber, değil mi? Çok güzel bir yolculuk oldu.
Vallahi İyi ki de gelmişsiniz. Renk katıyorsunuz. Ben çünkü sürekli her gördüğüm mekanda gözümü özellikle bu kızcağızdan alamıyorum.
Evet.
<laughs> Peki bir ufak bir şey yapalım mı?
Maşallah. Hadi.
Olur. Ufak bir meşk izleyicilerimiz için.
Heh. Müzik. Otur. Otur kızım gel.
Siz de yanında olun.
Biz de yanında mı olalım?
Tabii ki.
Gel kızım.
Canı olmayan zahir, cananı nereden bilsin? Canı olmayan zahir, cananı nereden bilsin? Bir dert olan münafık, lokmanı nereden bilsin? Bir dert olan münafık, lokmanı nereden bilsin? La ilahe illallah, la ilahe illallah, la ilahe illallah, la ilahe illallah.
Ablacığım siz binin de hemen geliyorum.
Ağzına sağlık. Eyvallah. Sizin deyiminizle. Eyvallah. Çok teşekkür ediyoruz.
Çok teşekkür ederiz.
Ağzınıza sağlık.
Teşekkür ederim.
Seni. Biz elest bezminde demişiz beyni, biz elest bezminde.
محمد سيد الكونين والثقلين والفريقين من عرب ومن عجم. الله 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 يا رسول الله.
کعبه قالین خلق است و بس یار می‌گوید کعبه امید را ویران مکن، یار می‌گوید.
Döven de dönsün, seven de sövsün, hemen soyun, gir Mevlana, hele hele soyun, çık meydana, hemen soyun, gir Mevlana, hele hele soyun, çık meydana. Allah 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 Allah. Dervişliği ister canı, bu demeye kaynar kanı. Dervişliği ister canı, bu demeye kaynar kanı.